yirminci sorumuzda izostatik denge, yani izostatik denge nedir? Kıtaları dengede tutan olaydır. Bu bozulduğu zaman ya yeni kıtalar oluşur ya da var olan kıtalar yok olur. Bununla ilgili bir açıklama var. Soruya baktığımızda buna göre aşağıdakilerin hangisi izostatik dengenin bozulmasına neden olan olaylardan biri değildir? Burada buzulların erimesi, akarsu erozyonu, lavlar ve tortulaşma izostatik dengeyi bozan özelliklerdir. A şıkkında ise deniz gerilemesi dediğimiz olay burada bir neden değil, sonuçtur. Bu dengenin bozulması deniz ilerlemesi dediğimiz veya diğer adıyla transgresyon dediğimiz olayı ortaya çıkarır. Buradan da anlaşılacağı üzere B, C, D, E şıkları neden iken A şıkkı bir sonuçtur. Bu nedenle doğru cevabımız A şıkkıdır.